Geri çekil Ada. Kapılar eski. Tuğçe ne oluyor burada?
<laughs> Rüzgar. Rüzgar beni çok şaşırttı. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Ada. Ada iyi misin? Ada! Ada!
Ada!
Ada!
Ada!
İyi misin? Ne oldu? Ada kendine gel. Ada! Ada. Kendine gel de. Ada. İyi misin?
Ne oldu bana?
Biz de anlamadık ki. Bir anda düştüm bayıldın.
Ben doktor çağırdım merkezden, merak etme. Birazdan gelir.
Yok. Yok, yok, yok. Ben ben iyiyim. İyiyim ben. Şey, kahvaltı yapmadım ya. Ondan oldu. Bazen olur böyle.
Ben dedim sana Boracığım boşuna panik yaptın diye.
Ada. Emin misin iyi olduğuna?
Evet, <laughs> eğer hepimiz eminsek... Rüzgar'ın bana evlilik teklif etmesine ne diyorsunuz? Yani ben çok şaşırdım. Sen ne diyorsun Bora? Eminim bu konuda söyleyecek bir şeyin vardır.
Yani ne bileyim Tuğçe. Ne denir ki? Sizce de biraz acele etmiyor musunuz?
Acele. Acele diyorsun. Ee, atalarımızın bu konuda çok güzel bir atasözü var. Ben sana onu söyleyeyim. Yemeyenin malını yerler.
Ee, evet Tuğçe. Böyle bir atasözü var anlıyorum da. Bu olayla alakasını pek anlayamadım ben.
Anlayamadın.
Anlayamadım.
Güzelmiş. O zaman ben sana şöyle açıklayayım istersen Bora.
Ee, Tuğçe Hanım, bence Bora Bey e, evlilik çok ciddi bir kurum ya. Ondan bahsediyor sanırım. İki insanın hayatının sonuna kadar sadık kalacağına söz vermesi demek ki evlilik. Hani böyle birden olunca ben hiç beklemiyordum. Görünce şok oldum. <laughs> Değil mi Bora Bey? Çok hızlı değiller mi Bora Bey? Yani bir şey söylesenize Bora Bey.
Evet, evet Ada. Haklısın. İki insanın böyle bir karar alabilmesi için biraz zaman lazım. Birbirini tanımak lazım.
Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın Bora?
Ben senin yerinde olsaydım Tuğçe, Acele etmeden kalbimin sesini dinlerdim.
Öyle mi?
Öyle.
Biliyor musun? Ben de tam olarak öyle yapacağım. Yüzüğü takabilirsin Rüzgar.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.